Hepinize selamlar arkadaşlar. Nasıl bir şey lan bu? Neyse. Şimdi son durumu göstereceğim. Önce bıldırcınlarımız şöyle. Üçü de güzel büyüdü. Hızlı hızlı geçmek istiyorum. Ee, şimdi ben yeni alınan beyaz hayvanlarımın e, hepsini göstermek istiyorum. Ama bir tanesini gösteremiyorum. Çünkü e, eğer ki gösterirsem bu video kapanabilir. Yani yüklenmeyebilir. Abi ne olmuş biliyor musun tavuğa? Şu şerefsiz kahverengi var ya. Geliyor şu tavuk değil diğer, diğeri. Gösteremem şu anda. Arkasındaki gö e, hem idrarını hem de yumurtladığı yeri ditmiş ditmiş kanatmış yani. Bu arada horozumun maşallahı var. Aman göstermeyelim. Yumurtaları yok. Şöyle yaparsak. Abi bunu şu arka kısmını ditmişler ditmişler durmuşlar abi ya. Yazık. Büyük ihtimal ölecek. Yani yem falan da yediremiyoruz arkadaş. Olmuyor hiçbir şekilde. Abi bunlar yumurtaya başlayacak. Büyük bir ihtimalle ama o büyük bir ihtimalle ölecek. Bu arkadaş çift sarılı doğuruyor. Horozum, yani yeni beyaz horozum. Güzel. Abi bunlar yumurtluyor, bu horozum güzel yine. Bu üç şey de yumurtluyor. Üç beyaz da. Bu sarı da yumurtluyor. O kahverengi çift sarılı yumurtluyor. Şimdi kış. Kış. Kış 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 kış. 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 Bak. Baba baba. Şş. Şş lan. Şş. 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 Şş lan. Şş. Şş. Lan kıştı lan. Hay Allah. Şş. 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 Aman kodumun ben. Kıştı lan. Kış. Şş. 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 Aman kodum sen bir gel.
Şşş. Bir dakika arkadaşlar, ben şunları bir tutayım. Evet arkadaşlar. Zar zor soktum bir şekilde. Durun arkadaşlar. Yeni paçalı horozumla yeni paça tavuğum geldi. Şöyle sarı tavuk. Şu, şu tavuk. Şu tavuk. Şu ikisi tavuk öndeki. Arkadaki de horoz. Maşallah demeyi unutmayalım. Ötüyor horoz. Yani güzel. Fiyat da vermeyeyim de yani şimdi. Fiyat aralığı verelim. Fiyat aralığı beş yüz ile bin arası. Aldık biz bunları. Kaça aldıysak. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.